Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalan iplerinizden yapabileceğiniz çok şık ve gösterişli bir modelle geldim. Hemen modele başlamak istiyorum. Benim elimde bu şekilde 3 renk ipim var. Ama siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz. İster 2, ister 3, isterseniz her rengi farklı olsun. Önce ben şöyle turuncu rengimle başlamak istiyorum. Benim ipim şu anda Lanosa Alara. Hemen başlayalım. Benim tığımın markası Tulip. 3 milim tığ kullanıyorum. Tulip markayı arkadaşlar size kesinlikle tavsiye ederim. Sürekli örgü ören biriyseniz elinize eziyet çektirmeyin. Tulip marka tığ kullanın derim. Biraz pahalı ama değer. Şimdi toplamda 36 tane zincir çekeceğim arkadaşlar ben. Hemen geliyorum. Ben toplam 36 tane zincirimiz çektim. Şöyle söyleyeyim. Bu modelim 10 ve 10'un katları. Yani iki şeklim var. 5, 5, 10. 36 yani artı birinci zincirim ise oraya şey yapmayacağım için, batmayacağım için. Şimdi arkadaşlar ikinci zincirime hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Yani batıyorum, alıyorum, hemen çekiyorum. Sık iğne değil arkadaşlar. 5 tane ilmek kaydırma yaptım. Tığıma doluyorum. 5 tane de yalancı sık iğne yapıyorum. Yani batıyorum, çıkıyorum, gevşek tutun, sık olmasın. Üçünü aynı anda 1, batıyorum, çıkıyorum, üçünü aynı anda çekiyorum. Burayı sakın sıkı yapmayın, pardon. Sıkı yapmamanızı öneriyorum. Dikkat edin. 2 tane yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördü yaptım. Ve 5'i de yaptım arkadaşlar. Bakın 5 tane de yine ilmek kaydırma. 5 ilmek kaydırma, 5 yalancı sık iğne şeklinde oluşuyor bu modelim. 2, sayılara dikkat edelim. 3, 4 ve 5. Şöyle. Tekrardan 5 tane yalancı sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ben sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. Yani 5 tane ilmek kaydırma yapacağım. 5 tane yalancı sık iğne. Bu şekilde modelim devam ediyor. En son 5 tane ilmek kaydırmamı yaptım ve dönüyorum. Biz genelde dönerken zincir çekeriz. Bu modelimde zincir çekmiyorum. Direkt bu kısma batıyorum arkadaşlar, son yaptığıma ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın. Bu sıranın üzerine ilmek kaydırmanın üzerine ilmek kaydırma bu sırada. Hemen bir tanesini yaptım zaten. 2, 3, 4, şöyle 4 ve 5. Şimdi 5 tane de yalancı sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi yalancı sık iğnenin üzerine yalancı sık iğne, ilmek kaydırmanın üzerine de ilmek kaydırma gelecek. 2, 3, 4 ve 5. Çok kolay ve çok şık duran bir model arkadaşlar. Hepinizin örmesini tavsiye ederim. Yani kalan iplerinizi değerlendirmenin en mantıklı ve en güzel yolu diyebilirim size. 2, 3, 4, 5. Diyeceksiniz ki ne işe yarayacak, ne modeli? Bu modelden bere yapabilirsiniz. Atkı yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Kazak örenler var, yelek örenler var. Yani ipinizi inceltin, kalınlaştırın. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok gösterişli duruyor arkadaşlar. Herkes sizden model isteyecek. 3, 4, 5. Şimdi ben sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Tekrardan size kaldığım yerden devam edeceğim. Sıra sonuma geldim. Renk değiştiriyorum. Renk değiştirirken ilmeğimi takıp bekliyorum. Yani çekmiyorum. Kapatmadan bu ipimle kapatıyorum. Hemen buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çekmemin sebebi alt kısımda ilmek kaydırma yapmıştık ya. Artık 2 sıradan sonra değiştiriyorum. Buraya ilmek kaydırmanın üzerine yalancı sık iğne gelecek. Bu benim birinci trabzanım olarak sayılıyor arkadaşlar. Hemen ikinci trabzanıma başlıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Şu kısımdan batmıyorum. Birinci trabzanım oraya geldi. İkinci trabzanımı yani yalancı sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4. Mesela bu beyaz ipim de benim Nako pırlanta. Dediğim gibi kırlent için falan çok güzel olur, bebek battaniyesi için. Yani size bu modeli şiddetle <laughs> tavsiye ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. yapıyorum şimdi. Tekrardan bakın mesela ilmek kaydırmaya geldim. İlmek kaydırmanın üzerine de yalancı sık iğne gelecek. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Sıra sonunda 4 tane oldu. Bunun sebebi ise hatırlıyorsanız dönüş yaparken zincir çekmeden döndük. Hemen şu trabzanım zaten. Şöyle batıyorum. Bakın şuraya hemen batacağım. Şuradaki ilmek çıkartacağım oradan hemen. Çünkü buydu benim dönerek battığım trabzanım. Hemen bu şekilde. Şimdi tekrardan 1, 2 trabzan yaparken dönerken zincir çekiyoruz ama ilmek kaydırma yaparken zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Zaten bu burada. Bakın 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Yani zincirimle birlikte 5 tane oldu. 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi ilmek kaydırmalarımı yapıyorum. Ve böyle devam ediyorum. Yani bu model bu şekilde arkadaşlar. Ben tekrardan sıra sonuna kadar devam edeceğim. Size tekrar bir renk değişimini göstereceğim. Ve devam edeceğim örmeye. Sıra sonuna geldim ve ben tekrardan bir ip değişimi yapıyorum. Şimdi en son ne yapmıştım burada da? Yalancı sık iğne yapmıştım. O zaman ilmek kaydırma yapacağım ama ip değiştirdiğim için ipimi sabitlemek için zincir çekmek zorundayım. Hemen buradan ilmek kaydırma yaparak devam ediyorum. 1, 2, şöyle 3, 4, 5. Tekrardan yalancı sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi çok çok basit.
Ve hızlı yapılıyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki <laughs> sen yavaş yapıyorsun ama gerçekten video çekerken örmesi çok zor arkadaşlar. Hem heyecanlanıyorsunuz ne kadar alışkın olsanız da, hem de bilmeyen arkadaşlarımızı düşünüyoruz. Şimdi bakın modelimin uyumuna. Siz istediğiniz kadar renk tercihi yapabilirsiniz. Ben geçişler arasında beyaz kullanmak istedim. Ben biraz daha örüp size göstermek için geleceğim arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Ben tamamladığım zaman modelim daha da ortaya çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, bakın ben tamamladım. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde birbirine geçirmeli gibi duruyor. Siz beyaz kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela sarı, turuncu, bordo. Kız bebekler için açık pembeden koyu pembeye doğru tercih edebilirsiniz. Kalan iplerinizi kullanabilirsiniz. Yani rengarenk de çok güzel duruyor. Ben size daha iyi anlayabilmeniz için bu şekilde kullandım. Çok güzel atkı olur, boyunluk, bere, bebek battaniyesi, söylediğim gibi diz örtüsü, kazak, yelek, yani her bir şeye açık bir model bu. Şöyle arkası da bakın nizami bir şekilde çok güzel duruyor, düzgün duruyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.